Merhaba örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir örgü modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çeyizlik yeleklerde, anne yeleklerinde kullanabileceğimiz örgü modeli. Örneğimizi Alize Angora Gold iple çalıştım. 3 numara şiş kullandım. Burada lastik olarak yıldızlı haroşa lastiğini kullandım. Yine sizler istediğiniz herhangi bir lastiği kullanabilirsiniz. Örneğimizin katları ise şu şekilde, bir örneğimiz 10 ilmekten oluşmakta. Şimdi sizler için iki tane örneğin yapımını göstermek istiyorum. Ben daha önceden zamandan kazanmak için şişime ilmeklerimi attım. Birkaç sıra bir ters bir düz şeklinde lastik uyguladım. Hemen şimdi örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz ilmek olarak örüyorum. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 2, 3. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 5 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Devam etseydim 5 tane ters ilmek yaparak diğer yaprağımın yapımına geçecektim. Örnek çıkarttığım için yarım örnek oluyor. 3 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane de düz kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sıramızı da hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Arka sıramız bu şekilde. Önde düz ilmeklerimizi ters ilmek, ters ilmeklerimizi ise düz ilmek şeklinde örüyorum. Hemen ilk arka sıramızı örerek devam edelim. Daha sonraki arka sıralarımızı örmeden ön sırayı yaparak örneğimize devam ederiz. 2 tane ters ilmek örüyorum. 3 tane düz ilmek yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmek yapıyorum.
1 2 3 4 5. 5 tane ters ilmek örüyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek örüyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Önde ördüğüm ilmeklerin tam tersini arka sıramızda ördüm. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz ilmek olarak örüyorum. 2 tane ters ilmek yapıyorum. Burada düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte aynı anda toplayarak düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. 1 2 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine düz ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Pardon, ilmek atmıyorum. Kestikten sonra bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Düz ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane de düz kenar ilmeği örerek ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1 2. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. 1 2. 2 tane düz ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Düz ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte sağa doğru kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum.
İki ilmeğimi sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. İki tane düz kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz ilmek olarak örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. 1 2, 2 tane düz ilmek yapıyorum. Bu ortada düz giden ilmeğimin iki yanındaki ilmeklerimi bir bu taraftan iki tane, bir de bu taraftan iki tane kesiyorum. İki tane düz ilmekten sonra iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. 1 2 2 tane düz ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek, iki tane de kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum.
1, 2, 3. 3 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 2 tane düz kenar ilmeği yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz ilmek olarak örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü sola doğru çevirerek düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü sola doğru çevirerek düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. 2 tane düz ilmek yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Böylelikle ilk örneğimizi tamamlamış oluyorum. Şimdi yine şu şekilde ikinci örneğimize geçeceğiz. Onu da hemen yine ilk sırada yaptığımız gibi aynı işlemi uygulayacağız. O sırayı da gösterip örneğimizi tamamlayalım. Bir tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek örüyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bu ortadaki ilmeklerimiz şu şekilde düz ilmeklerimiz yukarıya kadar sabit olarak gidiyor. Bir tane düz ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. 1 2 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 2 tane düz ilmek yapıyorum. Örneğimi tamamlamış oluyorum. Örneğimizin yapımı kolay, güzel bir örnek. Görmüş olduğunuz gibi. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı güzel günlerde kalınız.